Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. 2 yemek kaşığı zeytinyağımı koyuyorum. Yaklaşık 400 gram tavuğumu koyuyorum. Yüksek ateşte yaklaşık 10 dakika kadar kavuruyorum. 1 adet küp küp doğradığım soğan ve 1 diş sarımsağımı ilave ediyorum. 1 adet yeşil biber ve 1 adet kırmızı biberimi de ilave edip 5 dakika orta ateşte hepsini beraber kavuruyorum. İricene ay ay doğradığım yarım kilo mantarımı ilave ediyorum. Tuzumu ilave ediyorum. Pişmesi için kapağını kapatıyorum. Pişmesine yakın 2 yemek kaşığı soya sosumuzu döküyoruz. Afiyet olsun.